Adem Menteşe sunar.
Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Han Kardeşler'den Adem. Evet. Buraya yıllar önce gelmiştim. Tekrardan tek başıma gelmek istedim. Şimdi e, geldiğim yeri, buradaki olayı tekrardan hatırladığım kadarıyla size anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle, biz burada Han Kardeşler ekibi olaraktan Batuhan ve Bayram'la birlikte burada aynı yerde çekim yapmıştık veya daha ileride mi çekim yapmıştık, tam hatırlamıyorum. Şurada Serkan, şurada beri gelirken şurada bir silüet görmüştük şu tarafta ve önümüze çok tuhaf şeyler atılmıştı. Şu kulübe var mıydı orada? Ve arkadaşlar ileri doğru gideceğiz. İleride bir tane ev var ve onun ilerisinde fındıklığın içinde yıkılmış harabe bir ev var. Bizim asıl konumuz o fındıklığın içindeki harabe ev arkadaşlar. Orada çünkü yaşayan deli, yani ee, saldırgan bir musallatlı kişi yaşıyor. Çünkü bizi orada bıçakla saldırmıştı. Ayrıyetten burayla ilgili birkaç bilgi daha öğrendim arkadaşlar. Hemen onun berisinde yeni yaşamı sürdürüyorlar arkadaşlar. Yaşam sürdüren aile oturuyor. Orayla ilgili de hiç iyi şeyler duymadım arkadaşlar. Yani kısa ve öz arkadaşlar, o evin etrafını gizlice göstereceğim. Işıkları yanıyor ama evin kapısını çalmayacağım. Çünkü sıkıntı olmak istemiyorum. Başımıza sıkıntı açmak istemiyorum. Benim ilgileneceğim nokta ilerisi. O aşağıda yerler var arkadaşlar. Yani aklımda kaldığı, kaldığı kadar anlatıyorum size. Belki şey, bazı şeyler değişmiştir orada da. Tam olarak bilmiyorum. Ben buraya geldim. Serkan'la birlikte direkt çekime başladık, kayda başladık. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlamak istiyorum. Hazır mısın Serkan? Hazırsın. Okey. Şu etrafa ve e, yavaş yavaş hareket etmek istiyorum arkadaşlar. Yani gözümüzden bir şey kaçabilir. Normal. Bunu Burada devreye siz giriyorsunuz. Benim gözümden kaçan bir şey olduğu zaman siz yakalayıp yorumlara yazabilirsiniz. Şu dakikada, şu saniyede bir şeyler oldu veya bir şey var yazabilir. Ben daha çok yani e, sonradan tekrardan bakabilirim videoya. Her zaman söylediğimiz gibi videoyu like atmayı unutmayın. Büyümeme en büyük destek olacak kişiler sizlersiniz. Yapacağınız şey sadece videolara like atmak, yapabildiğiniz kadar yorum yapmak arkadaşlar. Ve bir an önce videoya geçmek istiyorum. Serkan gidelim. Bak şurayı çektin değil mi? Şurada çok ilginç bir kulübe gibi bir yer var. Bak. O gün burada bize bir silüet görülmüştü. Ve önümüze çok tuhaf şeyler atılmıştı. Ve arkadaşlar şunu da belirteyim. Burada sadece bir yaşam var. Yani bir tane ev var. Orada insanlar yaşıyor. Etrafta hiçbir ev yok. Hiçbir yaşam yok. Yani ben o evin alakalı olacağını düşünüyorum. Ama bilmiyorum. Gidelim oraya gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Bak şurada bir ırmak akıyor. Bak şurada bir ırmak akıyor. Hemen ileride yoğun bir ırmak akıyor. Biliyorsunuz e, cinler en çok bulunduğu yerlerden bir tanesi cinlerdir, şey, ırmaklardır. Ayrıyetten incir ağaçlardır, eski yerlerdir. Yani devam edelim. Işığımı pek oraya karşı kullanmayacağım. Serkan, sen genelde oraya geldiğin zaman kendi ışığınla birlikte tut, göster. Hatta biraz bekleyelim, belki bir ses gelir. Farklı bir şeyler duyarız. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ses duydum. Arkadaşlar, evin kapısında biri var. Kamera almıyor. Çevir oraya Serkan. Şu an bize bakıyor. Şu an bize bakıyor. Şu an bize bakıyor. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Cevap ver.
Yani arkadaşlar, yani gecenin bir yarısı geldik buraya. Elimizde ışıklar, yani merak da edebilirler hayırdır falan diye. Onlara da hak veriyorum. Belki farklı şeyler vardır orada. Bir musallat olayı da tam bilemiyorum. Ama bu eve asla bulaşmak istemiyorum. Benim aldığım duyum bu. Bu eve sakın bulaşmayın dediler. Çünkü herhangi bir sıkıntı olabilir bizim için. Yani adam çıkar tabancayı sıkar. Olabilir. Yani o kadar riske girmem. Salak değil. Diye bir şey gitti. Silahla sıkıyor. Evet, evet çek, evet. Evin ışığı yanmazdı. Biz geldik, evin ışığı yandı. Çevir oraya, çek orayı. Ve bir adam pencereden baktı bize. O kapıda gördüğüm adam var ya Serkan. Şu an pencereden baktı bize. Şu an tırsmıyor değilim yani, çünkü bizi yabancı görüp, yani yabancı görüp, yani yabancıyız da çıkarıp sıkabilir bize ateşten, yani silahla. Şu an tırstım, ne diyeceğimi de bilmiyorum vallahi. Karşıdan ateş sıkıyorlar. Silahla. Şuraya gir, güzel çiçek oraya yavaş yavaş.
Selamünaleyküm. Hey. Biri var mı? Gel gel. Serkan. Tuhaf bir şey görürsen veya duyarsan haberim olsun. Anında bırakalım. Şu anda yaptığımız şey zaten çok sıkıntı. Şuraya çek. Bismillah, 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 bismillah. Biri orada, biri orada. Çukura çek, çukura çek. Hey. Kim var burada? Selamünaleyküm. Çektin mi içeri? Gel bak. Arkadaşlar, bu tip yerler zaten birçok videomuzdan biliyorsunuz. Cinlerin en çok bulunduğu yerlerden bir yerler. Duyuyor musun? Biri var orada. Hey! Kimsin? Kimsin? Oğlum biri var, biri var. Ay tüylerim. Eşhedü en la ilahe.
İllallah. Eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum. Taş atıyor oğlum, taş atıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Oğlum, oğlum, haydi, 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 haydi. Oğlum. Serkan ne var? Gidelim mi Serkan? Oğlum ne var? Gidelim mi? Ha? Taş atıyor, resmen taş atıyor bize. Hey! Kimsin? Arkadaşlar. Yani şu yumruğum kadar taşlar atıyor. Bak yumruğum kadar taşlar atıyor bize. Ben oraya gidip de risk almak istemiyorum. Büyük ihtimal buradaki musallatlı kişi bizim buraya geldiğimizi duyunca bizi, yani geldi burada karşıladı bizi. Bahsettiğim kişi. Koşmasını gördün mü? Yani bahsettiğim yer bizim olayımız arkadaşlar. Asıl yer burası. Bu aşağıda ev var. Orası arkadaşlar yani. Ama ben bir köpek var. Şş. Ve Resulü. Rabbin nas, Melikin nas, ilahin nas. Min şerri vesvasil minel cinnetin ve nas. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Neydi o lan? Oğlum köpekler gittikçe yaklaşıyor ha. Işığı kapat, ışığı kapat. Çık çık gel gel. Arkadaşlar. Çığlığı gördün mü? Küçük kız çığlığı. Ne yapalım ha? Ben epeyce tırstım ya buradan. Ha? Serkan. Ne yapalım? Ayağına mı bırttın? İyi misin? Devam edebilecek misin? Ya arkadaşlar duruyoruz ama gerçekten şöyle bir şey var. İlk başta o evle ilgili çok sıkıntılı. Bak adam hala daha ev pencereden bizi izliyor. Bak görüyor musun onu Serkan? Çevir oraya doğru. Bak ben yaklaştıracağım onu. Gel buraya, kameraya gel de. Arkadaşlar hemen buradaki ışıktan, bak şuradaki ışıktan adam bizi izliyor. Tut ışığı. Tut tut. Şuradaki pencereden arkadaşlar adam bizi izliyor. Ayrıyetten yani o bizi tedirgin ediyor. Burada gördüğümüz o musallatlı gibi biz kişi daha çok tedirgin ediyor. <clears throat> Oraya indik. Bir kız çocuğunun çığlığı geldi bize. O tamamen bitirdi bizi.
Yani oraya tam inmeden, eve tam in- inmeden bunlar olduysa inince neler olacak hiç düşünemiyorum. O çocuk nerede? Aşağıda evde mi? Burada bir yerde mi? Bizi mi izliyor? Hiçbir fikrim yok. Gel bakalım. Ses duydum. Pat pat diye ses geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Serkan neydi o? Ha? Şşş. Abi. Bir şey diyeyim mi sana? Serkan. Ben daha hiç ileri gitmek istemiyorum. Bırak evi geçtim. Arkadaşlar yukarıdan ıslık sesi geldi. Ya bir kız çocuğu sesi ya da ıslık sesi. Farklı kişiler var orada, bizi izliyorlar. Yani burada sıkıntılı şeyler oldu silahla ilgili. Onun için ben biraz tırsıyorum. Yani adam bir de fındık zamanı ya şimdi. Adam fındığımı çalıyor falan zanneder. Gelir, gelir sıkar, anladın mı? Ne yapacağız? Ben burada bırakmak istiyorum. Gerekirse sonradan belki gelip bakarız eve. Zaten göreceğimizi gö- gördük. Bir tane musallatlı çocuk var burada. Eminim ki şu an bir yerlerden bizi izliyor. Ama ne yani ne yapacağımı bilmiyorum şu an ya. Eve gidesim var. Ama tehdit durumundayız. Çevirsen orayı yukarısı. Arkadaşlar yani bildiriyorum ya gerçekten. Oradaki adama mı darlanayım? Bismillahirrahmanirrahim. Bize doğru geliyor. Bize doğru geliyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Hey, kimsin? Şşş. Şşş. Hu, hu. Ah. Hey. Bismillahirrahmanirrahim. Kimsin? Hey. Kaç kaç. Kaç.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor oğlum? Ay! Ay! Bismillahirrahmanirrahim. Ay! Gel oğlum, araba diyor, araba diyor. Koş koş koş. Araba diyor. Ay! Koş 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 koş. Geliyor geliyor oğlum, geliyor. Tamam daha gelmiyor. Tamam daha gelmiyor. Oğlum. Arkadaşlar. Biz nefes nefese kaldık. Diğer tarafta arkamızdan gelirken o sül, silüet görünen yerden bir yerine karşımıza çıktı. Hangi ar oradan buraya geçti? Bu çocuklar tam cin, cinli, gerçekten musallatlı. Arkadaşlar videoyu burada bitirmek istiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bak ırmakta, ırmağa kadar geldi. Irmaktan sonra daha gelmedi. Konuşamıyorum. Serkan gel kapat. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.